Dilden kulağa, kulaktan kalbe en iyi nameler Radyo Hayal F M'de.
Ayşen Birgör hanımefendi, ben kendisini konuk edeceğim. Efendim hoş geldiniz radyomuz Hayal F M'e, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Tüm Hayal F M dinleyicilerine de iyi akşamlar diliyorum. Ee, keyifli dinlemeler olsun.
Nasılsınız, iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim, keyifliyim. Yeni şarkımızın e, heyecanıyla e, güzel zamanlar yaşıyoruz.
Evet, gerçekten çok başarılı bir sanatçımızsınız. Ben e, birçok hayalci gönül dostumuz e, her programda sizden şarkılar, eserler dinlemek istiyorlar ve çok da beğeni, beğeniyorlar.
Uh, ne güzel.
Bayağı da bir mesaj geldi onlardan.
Ne güzel, ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim hepsine ayrı ayrı.
Vallahi şunu söylemek istiyorum. Ben hani yıllardır gözlemlediğim kadarıyla hem Türk sanat müziği olsun, hem Türk müziği olsun, hem klasik Türk müziği, hem de arabesk, e, fantazi eserler. Gerçekten öyle layıkıyla e, icra ediyorsunuz ki tebrik ediyorum sizi.
Hı. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Ne mutlu bana. Böyle düşündürtüyorsam, hissettiriyorsam ne mutlu bana. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Peki şimdi e, sözü fazla uzatmayalım. E, hemen şeye geçelim o zaman. E, son eserinizden biraz bahsedelim. Eser kime ait? Ben biliyorum ama sizin sesinizden duymak isterim.
Tabii ki, tabii ki elbette şarkımızı tabii ki tanıtalım kıymetli Hayal F M dinleyicilerine. Ee, Can Ağrısı şarkımız. Ee, sözlerini Seçkin Özer ve Ferit Özkan birlikte yazdı. Müziğini de Ferit Özkan yaptı. Şarkının düzenlemesi yine Seçkin Özer'e ait. Ee, benim çok kıymetli, çok kıymetli dostlarım ve e, müzik adamları. Uzun zamandan beri de birlikte yol yürüdüğüm e, destekçilerim diyeceğim. Ee, en başta
Gerçekten onlar çok önemli. Onlar çok önemli gerçekten. Seçtiğiniz, seçtiğiniz kişiler.
tabii, tabii ki aynen öyle. Ee, dolayısıyla şarkımızın yaratıcıları e, bu iki isim, bu kıymetli iki isim. E, on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde e, tüm sevenlere armağan etmek istedik.
Evet, tüm müzik severlere bir e, hediye oldu değil mi?
Çünkü <laughs> aynen öyle oldu Hakan Bey.
<laughs>
Çünkü e, bir aşk şarkısı, her ne kadar biraz böyle yarım kalmış, umutsuz gibi bir e, aşk hikayesini anlatsa da e, ben bu şarkıyı tüm sevenlere armağan etmek istedim.
Hı hı.
Çünkü e, aşkın içinde her türlü duygu var biliyorsunuz. E, sevinmekte, e, ağlamakta, üzülmekte, coşmakta, e, heyecanda, her şey, her şey e, biz insanların yaşadığı bu güzel e, duygular, sevginin, aşkın içinde barınan e, duygular. O yüzden e, bu şarkıyı on dört Şubat Sevgililer Günü'nde tüm sevenlere armağan etmek istedim. Bir anı kalsın, bir e, tarihe bu anlamda kendi adıma bir not düşmek istedim.
Umuyorum herkes de kendi gönlünde bir yere e, bırakır bu güzel şarkıyı.
Yok, gerçekten hani e, çok da anlamlı e, bir eser olmuş. Hem de e, eserin piyasaya çıktığı gün on dört Şubat olması da e, o da takdire şayan olmuş gerçekten.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi e, tüm sevenlerin kendi kalbinde, ruhunda e, yaşadığı, yaşamak isteyeceği, e, gönlünde tuttuğu her türlü o güzel sevgiye, duyguya hitap eden bir şarkı olsun e, dilerim. Sizin de bildiğiniz gibi T R T İstanbul Radyosu'nun e, ses sanatçısıyım ve tabii ki e, T R T kurumunun kendi içinde elbette ki T R T bir okul olduğu için de e, oradaki e, verilen eğitim, e, yaptığımız çalışmalar, çok kıymetli hocalarımızdan aldığımız derslerle elbette ki bu bizim kendi müziğimize, diksiyonumuza, e, icra ettiğimiz şarkılara da tabii ki e, etki eden bir durum.
Biliyorum, evet. Şüphesiz.
O yüzden de e, bu anlamda T R T'nin tabii ki e, bize kattığı çok şey var. E, bununla birlikte biliyorsunuz ben çok uzun zamandan beri de e, önce Akşam Sefası'yla başlayan, sonra da kendi programım olan Yıldızlar Altında programıyla T R T'de çok uzun e, zamandır program yapıyorum.
Hı hı.
Bir müzik eğlence programı.
Beklediğim cevap buydu işte. <laughs>
<laughs>
Evet,
Dolayısıyla evet, T R T tabii ki bu anlamda sağ olsun e, bana e, çok kıymetli bir görevle e, bahşetmiş oldu. O yüzden de e, uzun zamandan beri zaten televizyonda programımız devam ediyor.
çok güzel. Ee, peki şunu sormak istiyorum e, size Ayşen Hanım. Size ait e, beste var mıdır? Ses.
Ben çok eskiden açıkçası konservatuvar yıllarımda e, birkaç denemem olmuştu.
Hı hı.
E, fakat e, çok bunu ilerletmedim, üstüne düşmedim. E, daha çok yorumcu e, kimliğimle var olmak istedim.
Evet.
O yüzden de e, sanıyorum herhalde bu anlamda e, bu işi gerçekten layıkıyla yapan insanlara bırakmak ve onların güzel şarkılarını okumak daha çok herhalde işime geldi, öyle söyleyeyim.
Anlıyorum.
E, ama böyle ara ara ufak tefek kendimce denemelerim de yok değil.
Yapıyorsunuz, diyorsunuz.
Ya tabii ki, tabii ki. Yani bu anlamda mesela çok kıymetli büyüğüm, çok da sevdiğim Orhan Gencebay abimin bir sözü vardır. Ee, Ayşen'cim karalamaktan hiçbir zaman vazgeçme. Mutlaka karala, mutlaka e, bir şeyleri yaz, e, kenarda dursun derdi her zaman. E, o yüzden böyle küçük küçük de olsa bazen kendimce notlar aldığım, yazdığım da oluyor. Ama e, şu an böyle evet şöyle şöyle besteler yaptım, şunlar var diyebilecek gibi de değil.
Hı hı.
Umuyorum ilerleyen zamanlarda belki tecrübelerle, yaşanmışlıklarla belki duygular daha farklı akseder. O zaman biraz daha belki bestecilik yönünde gelişir diye düşünüyorum.
İnşallah ama e, sesinizle, yorumunuza gerçekten e, dinleyeceğimizin yüreğini mest ediyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Sağ olun, eksik olmayın.
Şunu sormak istiyorum. Bir de hani birçok sanatçımız var, bunu e, dile getiriyoruz hani. Şimdi bir single artık albüm pek çıkmıyor biliyorsunuz. E, hani on ikiden vurmak gibi o, tabiri caizse single e, çıkartıyor birçok sanatçımız.
Hı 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 hı
Zaten albümde maliyetli oluyor pek ama böyle tek tek adımlarla ilerlemek daha güzel oluyor.
hı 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 hı.
Peki bu eseri seçerken e, veyahut da bir başka eser arasında gidip geldiğiniz oldu mu? Yani bu eserde ve başka eser e, piyasaya çıkarken.
Ya mutlaka tabii ki bizler neticede elbette elbette tabii ki çünkü e, her zaman en iyisini e, sunma e, çabası içindeyiz.
Böyle git gele yaşıyorsunuz değil mi? Git gele yaşıyorsunuz. Aynen.
Dolayısıyla da sevenlerimize, dinleyicilerimize e, mutlaka ki en güzelini vermek istiyoruz. E, ama tabii ki yani e, yaptığımız şarkılar e, bizler için çok kıymetli ve çok güzel olduğu için seçmekte tabii ki zorlandığımız oluyor. Ee, ama bu biraz da tabii ki şeye bağlı. Yani hani günümüzün o e, işte konjonktüründe ne şu an daha fazla dinleniyorsa e, biraz daha ona da dikkat etmeye çalışıyoruz. E, tabii ki e, yeni jenerasyona da hitap etmek istediğimiz için biraz onların da müzik e, kulağına hitap edebilecek, onların da beğenisini e, sunabileceğimiz şarkılar ya da soundlar oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da hani bu anlamda bazen acaba bunu mu yapsak, şunu mu yapsak dediğimiz oluyor ama e, şöyle bir durum da var tabii ki Hakan Bey. Şimdi artık e, tek şarkılar, single dediğimiz tek şarkılar çıkarttığımız için e, bunlar tabii hani böyle daha kısa sürede yapıyorsunuz.
Buyurun.
Yani işte hani verdikten sonra şarkıyı böyle bir üç ay sonra yenisini vermek zorundasınız.
Evet. Aynen.
O yüzden de hani bu şarkıyı verdikten bir üç ay sonra diğer e, istediğimiz ve sevdiğimiz şarkıyı hemen tekrar sunabilme imkanımız oluyor. E, öbür türlü bir albüm yaptığınızda en az on iki tane şarkıyı bir araya topluyorsunuz ve hepsini bir anda sunmak durumunda kalıyorsunuz. E, bu hani tabii hem maliyetli oluyor hem biraz daha belki e, sunduğumuz şarkıların o anda hepsinin e, alıcısı, dinleyeni, fark edeni olmayabiliyor. Arada kaybolan şarkılar da olabiliyor. O yüzden e,
Değil mi? Gerçekten buna üzülüyorum gerçekten. Yani birçok e, sanatçımızın atıyorum bir albümde on iki eser varsa e, bazı eserler geri planda kalıyor değil mi?
kalabiliyor. Evet, o yüzden de hani e, bunları da çok yok etmemek adına e, tek tek e, vermek e, ama hani üç aylık zaman zarfında e, vermek bence daha mantıklı oluyor.
Evet.
Ama tabii inşallah ilerleyen süreçte e, başka projelerimiz var tabii ki.
Kesinlikle.
Yani bir albüm yapmak mutlaka ki e, ilk başta gelen projelerimiz. Çok güzel bir e, Türk Sanat Müziği albümü zaten olacak.
İnşallah.
E, onun çalışmaları devam ediyor. Dolayısıyla bunlar da var tabii ki sırada ama e, yine de yaptığımız şarkıları e, böyle kısa kısa aralıklarla dinleyicilerimizle buluşturuyoruz.
Çok güzel. Bu zamana kadar e, gerçekten çok e, güzel albümler var. Birçok albümünüz var. İsterseniz biraz geçmişe gidelim şöyle. Bu zamana kadar e, kaç albüm e, buluştu dinleyiciyle? Sizi seven e, gönül dostlarımıza bakalım şöyle sormuşlar size.
Evet. <laughs> Valla şöyle, e, bu tabii ki çok e, eskilere de dayanan e, bir durum. Dolayısıyla ben doksan altı yılında, doksan altı e, yılının sonuna doğru bir albüm yapmıştım. O zaman e, Gecem isimli e, bir albümdü bu. E, sonrasında tabii açıkçası e, epey bir ara vermiştim. Ondan sonra e, albüm gibi değil ama maxi single e, adı altında e, bir albüm yapmıştım.
Evet.
Beş şarkıdan oluşan bir maxi single.
Birkaç kişi geliyor. Evet. Doğrudur, evet.
Evet evet, e, beş şarkıdan oluşan bir maxi single yapmıştım. Sonrasında da zaten e, hep böyle tek tek e, single dediğimiz şarkılar yaptık. E, ama tabii bu zaman zarfı içinde çok fazla e, projelerde bulundum. Gerek e, tek olarak, gerek işte düetler olarak, gerek e, başka insanların e, ya da başka insanlar derken başka sanatçı dostlarımızın albümlerinde okuduğumuz şarkılarla e, çeşitli böyle projelerde de yer almış olduk ama kendi adıma e, dediğim gibi doksan altı yılında yaptığım Gecem isimli albümüm vardı.
Hı hı.
Ondan sonra da e, bambaşka.
Bu albümde dediniz.
Evet, aynen öyle bir Bismillah dedik.
Daha geçmişe gidelim dilerseniz. Biraz daha şöyle ilk yıllara gidelim. Bu müzik aşkı hep vardı kalbinizde, yüreğinizde ama nasıl e, gün yüzüne çıktı, sahneye çıktı?
Tabii, tabii ki.
Bir o geçmişe bir gidelim şöyle. Bu hayatını çok merak ediyoruz siz.
<laughs> Aa, tabii ki.
Buyurun.
Ee, valla şöyle söyleyebilirim. Ee, aslında çok klasik tabii ki çocukluk yıllarımdan beri. Yani ben e, dört yaşından beri böyle şarkılar, türküler okuyarak zaten e, yetiştim.
Evet. Harika.
O yüzden de e, çocukluktan gelen bir sevda aslında bu. Ve bilinç
Peki ailede, ailede var mıdır? Ee,
ya tabii ki şöyle, tabii profesyonel olarak e, ilgilenen e, kimse yoktu ama hani genlerden bana geçen bir durum bu.
hı hı. Tabii.
Öncelikle tabii ki e, rahmetli dedem ve sonra yine rahmetli babamdan bana geçen bir durum bu. E, onlar da müzikle hasbelkader e, belki profesyonel değil ama acemi olarak ilgilenmiş, türküler söyleyen, keman çalan e, bir aile.
Evet.
O yüzden e, oradan gelen bir sevda bu. Onunla birlikte başlayan, e, bilinç oturunca ilkokul sonrasında konservatuar yılları başlıyor.
Hı hı. Sonra eğitimi aldınız.
Konservatuarla birlikte tabii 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 e, o eğitimle beraber de işte kendi yolumuzu çizdik, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet, iyi ki var olmuşsunuz. Gerçekten bu güzel ses buluşmuş e, müzikseverlerle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ne mutlu bana, ne mutlu bana böyle düşündürtmek e, çok kıymetli tabii ki.
Ya şu var ki Ayşen Hanım, e, hep nasıl tanındıydan, tanındıysanız hep öyle kalmanızı da e, istiyorum gerçekten. Çünkü günümüzde, e, günümüzde birçok sanatçımız e, daha önce geçmişte nasıl tanıdıysak şimdi çok farklı e, çizgiler e, taşıyorlar birçok sanatçı demeyeyim ama bazılarını diyeyim.
<laughs> Sağ olun.
E, hani insan nasıl tanındıysa, nasıl bilindiyse o yolda devam etmeli diye düşünüyorum ben. Yanlış mıyım bilmiyorum. Her açıdan.
Ya mutlaka tabii ki yani e, her sanatçının e, kendiyle ilgili hayat çizgisi, e, yaptığı işe, mesleğine karşı duyduğu saygıyla e, oluşturduğu bir e, yol var ve o yolu tabii ki mümkün olduğunca en güzel haliyle yürümeye çalışıyoruz. O yüzden de e, ben kendi adıma e, hayal ettiğim, düşündüğüm, sunmak istediğim, içinde olmaktan her zaman keyif aldığım işleri sunuyorum. E, tabii ki hani herkesin kendi bakış açısı ve e, o yolu nasıl yürümek istediğiyle alakalı bir şeydir bu.
Tabii tabii evet.
Dolayısıyla kimseyle ilgili hani e, eleştirmek bana düşmez. O yüzden de e, herkes kendi yaptığıyla ve seçimleriyle e, bu yolu yürür. Ben kendi seçimlerimle e, dediğim gibi e, mutlu olduğum, e, keyif aldığım, beni gerçekten ben olarak gösterdiğine inandığım işleri zaten sunma çabası içindeyim.
Ne güzel.
E, dilerim ki bu da sizin dediğiniz gibi çok uzun yıllar hep böyle keyifle, güzel sürsün.
İnşallah. Peki gelelim son eser Can Ağrısı'na, tekrardan ondan söz etmek istiyorum. Bu güzel eser, e, klip e, o kadar güzel olmuş ki masal tadında olmuş. E, klipten bahsedelim dilerseniz.
<laughs> Sağ olun.
Sizin içinize buyurun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ee, evet gerçekten e, çok sevdiğim, çok keyif aldığım bir klip oldu. Sevgili Emrah Özbilen'le e, şarkıyı dinleyip nasıl bir klip yapalım e, aşamasında e, çok güzel fikirlerle gelmişti bize ve bu benim en çok içime sinen e, fikir oldu. Dolayısıyla da şarkıyı çok doğru yansıtan, şarkının ruhunu ortaya koyan, evet tabii değil mi, sizler de çok beğendiniz.
Yakışmış, evet. Gerçekten yakışmış.
Oh ne güzel. Ee, işte oradaki o masalsı bir ifadeyle, dansla e, gerçekten şarkının ruhunu ortaya koyduğuna inandım. Ee, ben de çok mutlu oldum. Sağ olsun sevgili Emrah Özbilen bu anlamda çok canla başla çalışıp çok güzel fikirler üretti. Ekibiyle beraber çok güzel bir klip ortaya çıkarttılar.
Hı hı.
Ee, benim de diyebilirim ki bu son dönemlerde yaptığım e, kliplerimin arasında en böyle masalsı tatta olan klibim oldu.
Belki de en beğendiğiniz oldu diyebilirsiniz.
Ay, yani şöyle en beğendiğim derken ben bütün kliplerimi çok beğeniyorum.
Ay- ayıramıyorsunuz değil mi?
Gerçekten çok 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 keyifli çalışmalar yaptık.
Ayıramıyorsunuz şimdi.
Çok güzel şeyler yaptık ama hani hep böyle bir üste taşırsınız ya yaptığınız işi.
Ne güzel. Hı hı. Evet.
E, bu da onun gibi bir şey oldu. Gerçekten e, böyle bir level daha e, üste çıktık.
<laughs> O zaman Ayşen Hanım bundan sonraki e, single'da, bundan sonraki eserde daha bir üst e, level'da bir klip bekliyoruz o zaman.
E, o yüzden evet, kesinlikle ondan hiç hiç şüpheniz olmasın.
Ya çıtayı yükselttiniz. Çıtayı yükselttiniz.
Tabii ki, tabii ki hiç hiç şüpheniz olmasın.
Hiç şüphe yok.
E, sevenlerime, sevenlerime, e, beni destekleyen herkese elimden geldiğince zaten her şeyin en güzelini sunmaya gayret ediyorum. Bundan sonra da öyle olacak.
Gerçekten çok naif, çok değerli bir sanatçımızsınız. Sizin gibi gerçekten adı üstü, adı üstünde değil, gerçekten e, tam, tam anlamıyla sanatçılarımıza ihtiyacımız var.
Estağfurullah, sağ olun.
Bu ülkenin sizin gibi değerli sanatçılarımıza ihtiyacı var.
Sağ olun.
Ama bir şarkıyla çıkıp da, estağfurullah, bir şarkıyla çıkıp da kendini sanatçı zanneden e, şarkıcılar var ama onlara asla sanatçı demiyorum ben kesinlikle.
Sağ olun, eksik olmayın. Ya e, şöyle söyleyeyim, mutlaka ki Türk halkı bu ayrımı bir şekilde yapıyor. E, herkes elbette ki elinden geldiğince bir gayretle, e, bir çabayla bir şeyler sunuyor, yapıyor.
Hı hı.
E, öyle ya da böyle, beğeniriz beğenmeyiz o ayrı ama bunun e, dediğim gibi karşılığını sevgili dinleyenler illa bir şekilde veriyorlar.
Evet, takdir onlara ait diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki dönemsel e, sevilen, beğenilen şarkılar oluyor. Onlar zaten işte dediğim gibi ya yol alıyorlar ya orada kalıyorlar.
Hı.
Ama tabii bu kişinin tamamen kendi işine saygısıyla yapacağı e, projelerle çok bağlantılı bir durum. O yüzden de herkes zaten hak ettiği yeri e, er geç buluyor.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var ki e, zirveye çıkmak zordur ama zirvede kalmak e, daha da zordur. Siz zirvede olan ve her daim orada kalan sanatçılarımızdan olacaksınız.
Çok. Aa, estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle yok. O kadar çok mesaj var ki size gelen, e, çok- o kadar çok seviliyorsunuz ki bunu tahmin edemezsiniz.
Ee, evet. Sağ olsunlar, ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Çok çok mutlu oldum gerçekten. Ee, elbette ki o zirvede kalabilmek adına bütün çabamız zaten.
Evet, evet.
Ee, mümkün olduğunca kendi işimizi layıkıyla yapıp dinleyicilerimize de her zaman en güzelini sunma e, niyetindeyiz.
E, umuyorum e, bu da e, Allah nefes verdiği sürece, sağlık verdiği sürece de her zaman dinleyicilerimizle aramızdaki bu bağ hep böyle güçlü kalsın. En güzel haliyle insanlara, dinleyicilerimize güzel şeyler sunalım.
İnşallah. İnşallah Ayşen Hanım. Bir, birkaç mesaj okumak istiyorum. Ee, şöyle.
Tabii.
Nurhayat Hatipoğlu Ankara'dan değerli gönül dostumuz demiş ki e, soru sormuş sizlere. Ayşen Birgör hocam Popstar Alaturka ses yarışmasında e, bunu ben de izlemiştim. Özellikle Bülent Ersoy tarafından çok beğenilmişti demiş.
Hmm.
Evet, gerçekten Bülent Ersoy'un e, yorumu da e, gerçekten sizi mutlu etmişti.
<laughs>
Ben de izleyince mutlu olmuştum o videoyu.
Evet. Sağ olsun, evet, e, sevgili Bülent Ersoy e, o yarışmada e, bana karşı gerçekten çok e, güzel ifadeler kullanmıştı. Çünkü biliyorsunuz kendisi de Türk sanat müziğinin çok güçlü, çok kıymetli bir yorumcusu.
Hı hı. Evet, evet. Değerli yorumcularından, evet.
Hmm, Elbette Türk müziğini de e, çok güzel bilip yorumlayan e, bir üstad. O yüzden e, orada benim e, farkındalığımı, benim e, içinde bulunduğum durumu, eğitimimi, her şeyi görüp anlayınca e, gerçekten bana da çok güzel bir destekle, yorumla bulunmuştu. O yüzden e, ben de son derece tabii ki onure olmuştum.
Ne güzel. Tabii yani bir hocanın değil mi?
E, güzel zamanlardı, evet, çok çok keyifli zamanlardı elbette tabii ki.
Takdir etmesi çok güzel bir şey.
O yüzden e, çok teşekkür ediyorum bir kere daha sizin de nezdinizde.
E, rica ederim. Nurhayat Hocam şu, son bir soru ulaştırmış. Değerli hocam, e, konservatuvarlı olduğu için bir koro kurmuşlar mıdır yoksa kurmayı düşünürler mi demiş. Kendisi de e, koroda bir görev vermekte Nurhayat Hocam.
Evet, şöyle ben e, açıkçası e, birkaç sene öncesine kadar zaten hiçbir niyetim yoktu ama böyle bir e, çok sevdiğim ve kıramadığım bir dostumdan böyle bir teklif geldiğinde böyle bir dönem e, bir koro çalıştırmıştım.
Evet. Hı.
E, ama tabii koro çalıştırmak gerçekten çok başka bir enerji ve başka bir e, durumu gerektiren bir olay.
Hı.
Benim o dönemlerde çok fazla e, yoğunluğum olduğu için açıkçası kendimi çok kanalize edemedim.
Evet.
Ama ilerleyen süreçlerde biraz daha böyle artık hani e, yaşımızı birazcık daha ilerletip e, özellikle sahneleri biraz daha e, aza indirdiğimiz bir döneme geldiğimizde inşallah tabii ki yeni gençlere, e, yeni yetişen gençlere, jenerasyona kendi Türk müziğimizi de sevdirmek adına bu anlamda bir koro e, kurup onlara bilgilerimizi aktarmak adına elbette ki ben de bir çalışma içine gireceğim.
Hı hı. İnşallah.
Ama biraz daha zamanı var onun.
İnşallah. İnşallah de- bu gerçekten e, değerli bir sanatçımızsınız. Bu, bu e, ender bilgileriniz, sizin olan e, o güzel e, Değerlerinizi başka sana değerlerimize, gençlerimize e, aktarmanız tabii ki mutluluk verici inşallah.
Estağfurullah. İnşallah. Evet, inşallah elimizden geldiğince tabii ki biz de e, bu anlamda destek olacağız mutlaka.
Evet, bütün programlarını takip ediyoruz ailece. Çok seviyoruz kendisini. Sesi kadar vizyon olan özel bir sanatçı, mütevazi bir sanatçıdır.
<laughs>
Ayşen Birgör, iyi ki varsınız demiş.
Sağ, sağ olsunlar.
Ee, evet, şöyle bakalım. Kayseri'den Fatih Pekşan hoş gelmiş Ayşen Hanım. Kendisine başarılar diliyoruz. Can Ağrısı son eser.
Sağ olsun.
E, kendi sesinden kısaca şöyle dinleyebilir miyiz demişler. Çok mutlu oluruz tabii müsaitseniz.
<laughs> Estağfurullah. Can ağrısı değil, can alası bu sevda. Şarkılar aşkına yakıp yıkıp küllerini ruhuma üfleme lütfen. Aşka söyle giderken, ah, yakıp yıkıp küllerini ruhuma üfleme lütfen. Başka söyle giderken.
Diyecek bir söz yok. Alkıştan başka alkışlıyorum sizi.
Estağfurullah, sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi gerçekten e, sizin gibi değerli sanatçılarımızın e, hep var olmasını istiyorum. Gerçekten hani şunu söylemek istiyorum ki ya bir dönem gerçekten bitiyor ya.
Sağ olun. Sağ olun.
Hani böyle değerli sanatçılarımızı arıyoruz, özlüyoruz.
Mutlaka haklısınız tabii ki. Ee, insan e, böyle bir e, müzik piyasasında şöyle bir durup baktığında e, tabii ki bazı değerlerin yok olduğunu görüyorsunuz.
Değil mi?
Bunlar tabii ki bizleri üzüyor.
Çok yazık, çok üzücü. Aynen.
E, bir anlamda e, keşke bunlar hiç olmasa dediğimiz durumlar söz konusu elbette ama Ee, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Hakan Bey, e, hayat e, sonuçta dinamik bir şey.
Buyurun.
O yüzden de akıyor.
Evet.
E, yeni şeyler, yeni jenerasyon geliyor, yeni teknolojiler geliyor, e, müzik zevkleri değişiyor, kültürler değişiyor. O yüzden de
Çok özür diliyorum ama sözünüzü balla kesiyorum.
estağfurullah.
Affınıza sığınarak. Ama ben şunu düşünüyorum. Her zaman söylerim hayalciye. Ben eskide kaldım ya. Ya ben seksenlerde doksanlarda kaldığım için e, şimdi yeni çıkan eserleri zaten dinlemiyoruz da biz hep eskilere takılıyoruz.
<laughs>
Eskileri dinliyoruz. Yani şimdiki e, şimdiki çıkan e, eserler diyelim, hani şarkıcılar diyeyim, sanatçı demeyeyim. Ne duygu var ne de insana hiçbir şey vermiyor o şarkıda, hissettirmiyor yani. O yüzden biz iyi ki, iyi ki diyorum bu dönemde gelmişim dünyaya.
Ya mutlaka ben sizi anlıyorum.
<laughs>
Tabii ki e, ne demek istediğinizi gayet iyi anlıyorum.
Değil mi?
E, ama dediğim gibi sonuçta bizim o dinlediğimiz, e, keyif aldığımız, duygu olarak bize çok geçen e, o şarkılar, yorumcular, besteler, türküler zaten hiçbir zaman yok olmayacak.
Hı hı.
Onlar her zaman var olmaya devam edecek.
Tabii.
Biz onları yine dinlemeye devam edeceğiz.
İşte ben şunu da her zaman Ayşen Hanım, şunu da e, özür dileyerek sözünüzü keserek e, eklemek istiyorum. Sanatçılarımızın böyle bir avantajı var. Yani tabii ki dünyanın bir sonu var, her şey fani ama sanatçılarımız bu dünyadan göçüp gittiğinde arkada kaldıkları o değerli eserler hep yaşayacak. E, işte bu unutulmamak, e, o eserlerle yaşıyor olmak da herkese nasip olmaz.
Tabii ki, tabii ki mutlaka. Aynen öyle. Ee, bizler de işte elimizden geldiğince kendi jenerasyonumuz e, bir şekilde bunu bir sonraki jenerasyona aktarmak adına bizler elimizden geldiğince e, en güzelini, en doğrusunu sunmaya gayret ediyoruz. Ama tabii ki unutmamak lazım ki hayat e, bir şekilde değişiyor, gelişiyor.
Evet.
E, bunu da göz önünde bulundurarak, kabul ederek yaşamak durumundayız.
<laughs> Ben her, tabii ki ama ben her ne kadar değişimi sevmeyen biri olarak eski, biraz eski kafalı herhalde bilmiyorum ama her şey hep aynı kalsın istiyorum.
<laughs>
Peki <laughs> Fakir abimiz o, o da e, katılacaktı ama konferansta bir problem olduğu için katılamadı. Şöyle bir mesaj ulaştırmış. Ayşen Hanım'a olan hayranlığımız ve pozitif duygularımız nedeniyle Aralık yirmi beşte dünyaya gelen torunuma Alya adını verdik. Sevgili konuğum da e, ve bizim de Alya'mız oldu. Kendisine e, sohbet edecektik. Kısmet olmadı. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum demiş.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. E, gönüller bir olsun diyelim. E, Allah sağlık, sıhhat nasip etsin diyelim o zaman. E, umuyorum e, başka bir zaman, başka bir yayında bir araya geliriz.
İnşallah, inşallah.
Ben e, son olarak şunu söyleyebilirim Hakan Bey.
Buyurun, tabii ki.
E, siz radyocular bizim için çok kıymetlisiniz.
Estağfurullah.
Nasıl ki hani siz diyorsunuz ya, sizin gibi kıymetli sanatçıların olması çok önemli.
Tabii ki.
Tabii ki sizler gibi kıymetli radyocuların olması da bizim için çok önemli. Şarkılarımızı dinleyicilerimize buluşturuyorsunuz. Bizlere fırsat verip e, bu kıymetli dinleyicilerimize buluşturuyorsunuz.
Ne demek? Keyifle.
Şarkılarımızı, türkülerimizi anlatıyoruz, kendimizi anlatıyoruz. E, o sebeple çok çok teşekkür ederim destek olduğunuz için, şarkımı yayınladığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
E, İnşallah yeniden görüşmek dileğiyle. Tüm Hayal F M dinleyicilerine de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, bol bol Can Ağrısı şarkısını, Ayşen Birgör şarkılarını dinlemeye devam etsinler diyeyim.
Zaten birçok eserinize yer veriyoruz. E, seve seve. E, Hayalciler de hepsi size başarılar diliyor.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılar sizin olsun.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok çok sevgilerimi iletiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle kolaylıklar.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, sevgiler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar olsun herkese.
Duyguların dile geldiği, coştuğu radyo. Radyo Hayal. Radyo Hayal.